Telefonunuzdan haritayı açarsınız. Konumunuz birkaç metre hassasiyetle ekrana düşer. Bunu sıradan bir teknoloji gibi görürüz. Ama küçük bir gerçek var. Eğer Einstein haklı olmasaydı, GPS sistemi her gün kilometrelerce hata yapardı. GPS, dünyanın etrafında dönen uydular sayesinde çalışır. Bu uydular, sürekli olarak zaman bilgisi içeren sinyaller gönderir. Telefonunuz ya da navigasyon cihazınız, bu sinyallerin geliş süresini ölçerek bulunduğunuz yeri hesaplar. Buradaki kilit unsur zamandır. Ancak zaman, her yerde aynı hızda akmaz. Albert Einstein'ın 20. yüzyılın başında ortaya koyduğu görelilik teorileri, zamanın hem hıza hem de yerçekimine bağlı olarak değiştiğini gösterir. Bu teori, uzun süre yalnızca soyut bir fizik problemi gibi görülmüştü. Ta ki uydular yörüngeye yerleştirilene kadar. GPS uyduları, dünya yüzeyine göre çok daha hızlı hareket eder. Özel göreliliğe göre, hızlı hareket eden saatler daha yavaş çalışır. Aynı zamanda uydular, dünyanın yerçekiminden daha uzakta olduğu için, genel göreliliğe göre saatleri daha hızlı çalışır. Bu iki etki birlikte hesaplandığında, GPS uydularındaki atom saatleri, dünyadaki saatlere göre günde yaklaşık 38 mikrosaniye fark oluşturur. Bu süre kulağa önemsiz gelebilir. Ancak ışık hızında ilerleyen sinyaller için bu fark, her gün yaklaşık 10 kilometrelik konum hatası anlamına gelir. Bu yüzden GPS sistemi, Einstein'ın denklemlerini doğrudan kullanır. Uyduların saatleri, görelilik hesaplarıyla sürekli düzeltilir. Aksi halde navigasyon, birkaç dakika içinde tamamen güvenilmez hale gelir. İlginç olan şu, görelilik teorisi, günlük hayatta fark edilmez. Ama GPS gibi sistemler, onu yok sayamaz. Yani bugün doğru adrese gidebiliyorsanız, bunun nedeni yalnızca teknoloji değil, zamanın sandığınız kadar basit olmamasıdır.